Evet, bugün permütasyon ve kombinasyonla ilgili e, soruları çözeceğiz. E, daha genelleştirilmiş permütasyon kombinasyonla ilgili bölüm daha sonra. Şimdi önce e, birinci soruyla başlayalım. Basit bir soru. E, A, B, C e, harflerinin e, bütün permütasyonlarını yazın e, denmiş. E, tabii A, B, C'nin bütün permütasyonları üç tane eleman olduğu için altı tane, üç faktöriyel tane. Bunları yazarsak işte A, B, C, A, C, B. A'yı başa koymak kaydıyla, B'yi başa koymak kaydıyla sonra A, C, C, A, sonra C'yi başa koymak kaydıyla A, B, B, A. Zaten permütasyonda şöyle bir algoritmayla yazmak kolay. Ee, her zaman bir öncekinin bütün permütasyonlarını alıp o permütasyonların her birinin başına yeni harfi koyarak ilerleyebiliriz. Mesela şimdi dört harfli bütün permütasyonları istediğimiz zaman bu altı tane farklı permütasyonu tutacağız. Ondan dört kopya çıkaracağız. Sonra her birinin başına da farklı bir harf, mesela D koyduğumuz zaman e, aslında istediğimizi, tabii diğer harflerin de permütasyonları olacak. Mesela atıyorum D başta kalan üçün bütün permütasyonları bunlar. B başta kalan üçün böyle permütasyonları e, gibi ilerliyor olacak. Şimdi ikinci soruyla devam edersek e, A, B, C, D, E, F, G e, kümesinin büt, e, kaç tane farklı permütasyonu vardır? Permütasyonda işte birinci harf yedi farklı olabilir. İkinci harf altı farklı olabilir. Üçüncü beş, bu şekilde gideceği için toplam biliyoruz ki yedi faktöriyel tane farklı permütasyon olabilir. Şimdi üçüncü soruya gelirsek e, A, B, C, D, E, F permütasyonların kaç tanesi A ile biter? Şimdi A'yı sona fixlediğimiz zaman geriye altı harf kalıyor. Yani B, C, D, E, F, G. Bu per, bu altı harfin bütün permütasyonlarının sonuna aslında A eklediğimiz zaman A ile biten bütün farklı permütasyonları elde etmiş oluruz. altı harfinde farklı altı faktöriyel permütasyonu olduğu için sonuç altı faktöriyel e, çıkacak. dörtte devam edelim. dört A, S'nin bu beş elemanlı kümenin bütün üçlü permütasyonlarını söyleyin diyor. Sonra üçlü kombinasyonları. Şimdi permütasyonla kombinasyon arasındaki fark neydi? Birinde sıralama önemli, permütasyonda birinde sıralama önemsiz, yani kombinasyonda. O yüzden permütasyon sayısı doğal olarak kombinasyon sayısından daha e, fazla. Hatta e, aslında e, tam olarak bu durumda altı kat daha fazla. Çünkü e, aynı üç perm üçlü kelime, üç harf altı farklı şekilde e, sıralanabileceği için onların bütün sıralamaları bir tane olarak sayılacak kombinasyonda. Ama permütasyonda bütün farklı permütasyonları oluyor olacak.
Şimdi nasıl üçlü permütasyonu yazarız? İşte önce mesela e, bir ile başlayan, gene aynı birinci sorudaki stratejiyi kullansak bir ile başlayan permütasyonlar iki ile, üç ile, dört ile ve beş ile. Bu şekilde e, beşe böldüğümüzü düşünelim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, böyle bir kolaylık yaptık. Şimdi bir ile başlayan permütasyonlarda da bu sefer ne yapacağız? Ee, sırayla ikilileri deneyeceğiz. Yani kalan dört tanenin tüm ikilisini ama sıralı bir şekilde yapacağız. Yani iki üç, iki dört, iki beş. Sonra e, üç iki, üç dört, üç beş, dört iki, dört üç, dört beş ve beş iki, beş üç e, ve beş dört olmak üzere toplam aslında dokuz tane değişik durum e, oluyor olacak. Sonra ikiyi başa alacağız. ikiyi başa aldığımız zaman ne olacak? ikiyi başa aldığımız zaman e, arkadan bir gelebilir, üç gelebilir, dört gelebilir ve beş gelebilir. Aynı mantık. E, bir üç, bir dört, bir beş, üç bir, üç dört, üç beş, dört bir, dört üç, dört beş ve beş bir, beş üç, beş dört. Benzer şekilde üçü koyduktan sonra işte e, üç bir iki, bir dört, bir beş, iki bir, iki dört, iki beş bu şekilde devam ediyor olacak. Bunlarla tüm permütasyonları yazmış oluyor olacağız. Yani beş çarpı dört çarpı üç tane e, elemanın, yani altmış tane elemanın e, burada olması gerekiyor. Gördüğümüz gibi de zaten bir, iki, üç, dört, beş kere on iki toplam altmış tane farklı durum permütasyon dört A'da bulunmakta. Şimdi üçlü kombinasyonları dediğimiz zaman ne yapacağız peki? Nasıl bir mantıkla ilerleyebiliriz? Bu sefer permütasyon olmadığı için dikkat etmemiz lazım. Aynı şeyleri tekrar yazmamamız lazım. Şöyle bir taktik yapacağız. Başa gene biri koyacağız. Gene iki, gene üç ama e, dört, beşi koymamız mümkün değil. Neden? Şöyle bir taktik yapacağız. E, sıralama önemli olmadığı için e, her zaman küçükten büyüğe doğru yazmaya çalışacağız. Böyle yazdığım zaman hiçbir zaman aynı sıradaki iki kişiyi tekrar yazmamız mümkün olmayacak. Bu taktik kombinasyon yazmak için iyi bir taktik. O öyle olduğu için mecburen en son yazabileceğimiz ilk harf üç olacak. Çünkü üçten sonra dört yazdığında dörtten büyük iki tane rakam olmadığı için üç yazabiliriz en çok. Şimdi bir ile başladık. bir, iki, üç, bir, iki, dört ve bir, iki, beş ile ilk kombinasyonları yazdık. Sonra bir, üç, dört, bir, üç, beş yazdık. üçün sonra büyük olanları. bir, dört dedik. dörtten büyük bir tek beş var. bir, dört, beş. Dolayısıyla bir bitmiş oldu. Şimdi ikiye geldiğimiz zaman ikinin arkasına üçü koyduk. Sonra dört, beş yazabiliriz. ikinin arkasına dördü koyduk. iki, dört, beş yazabiliriz. E başka bir şey koyamayız. beşi koyduğumuz zaman arkasına gelecek kimse yok. üçü koyduk. üç, dört, beş. Bu şekilde bütün permütasyon, kombinasyonları da pardon elde etmiş olduk.
Şimdi beşe gelirsek bu değerleri bulun. altının üçlü permütasyonları. Nasıl yapacağız? Aslında kolay permütasyonda birinci sayı yazacağız. İkinci sayı kadar azaltarak yan yana yazıp çarpacağız. Yani altının üçlü permütasyonu demek altıyı yaz, sonra üç tane azalarak sayı yaz. altı dahil tabii. altı, beş, dört. Sonuç yüz yirmi olacak. sekizin birli bir permütasyonu ne? sekizi yaz. E bir tane yazdın zaten cepte. sekiz. sekizin beşli permütasyonu kaç? sekiz, yedi, altı, beş, dört. beş tane yaz. Peki sıfır olduğunda ne olacak? Hiçbir şey yazamayacaksın. O zaman sonuç bir çıkıyor. Evet. altı ile devam edersek A'da beşin birli kombinasyonu. Kombinasyonda da standart kolay bir formül var. Onu yapıyoruz. Ne yapıyoruz formül? Birinci sayı yazıyoruz. beş faktöriyel. Sonra ikinci yazıyı sonra payda yazıyoruz. Sonra paydaya birinci eksi ikinciyi de yazıyoruz. Yani beş faktöriyel bölü bir faktöriyel ve beş eksi bir yani dört faktöriyel. Ee, genelde şöyle yapıyoruz. Büyük olan faktöriyelleri e, götürtüyoruz. Çünkü mesela beş faktöriyel var, dört faktöriyel. E, beş faktöriyel içinde dört faktöriyel de içerdiği için geriye beş kalır. E altta da bir var. Sonuç beş çıkıyor. sekizin dörtlü per, e, kombinasyonu hesapladığımızda sekiz faktöriyel dördü yazdık. sekiz eksi dört dört, dördü yazdık. E, ne yapacağız? dört faktöriyel sekiz faktöriyel götüreceğiz. sekiz, yedi, altı, beş kaldı. Bu tarafta gene dört, üç, iki, bir kaldı. E ne yapacağız? İşte sadeleştirme. üç, iki ile altıyı sadeleştirdik. sekiz ile ikiyi sadeleştirdik. Sonuç yetmiş çıktı. on ikinin altılı kombinasyonu on iki yazdık. altı yazdık. on iki eksi altı altı olduğu için onu da yazdık. on ikiden altıya kadar olanları yazıyoruz. Bir altıyı uçurarak. on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi. altı, beş, dört, üç, iki, bir yazdığımızda da gene benzer şekilde sadeleştirme yaptığımızda sonuç dokuz yüz yirmi dört çıkıyor olacak. Evet, dokuza gelirsek. Şimdi burada artık problemleri permütasyon kombinasyonunda çözmeye çalışıyoruz. Ama hangisi? Tekrarlılığa bakacağız. Diyor ki win, place ve show için, yani birinci, ikinci ve üçü için bir at yarışında on iki tane at varsa kaç farklı durum söz konusudur? Şimdi burada sıralama önemli. Çünkü at yarışından bahsediyoruz. Dolayısıyla birinci at on iki farklı at olabilir. İkinci at on bir farklı at olabilir. Üçüncü at on farklı. Yani on ikinin üçlü permütasyonu, sonuç bin üç yüz yirmi tane olacak. altı tane altı farklı aday varmış state için. Kaç farklı şekilde bu e, kişilerin adlarını yazabiliriz? Şimdi adlarını yazabiliriz dediğimiz zaman ne olacak? E, sıralama önemli. Çünkü birinci kişiye kimi yazdığın, ikinci kişiye kimi yazdığın önemli. O zaman aslında altı farklı kişiyi kaç farklı şekilde sıralayabilirsin olacak. Bu da zaten sonuç altı faktöriyel olacağı aşikar. on birinci soruya geliyoruz. on uzunluğundaki stringlerden kaçı tam olarak dört tane bir içeriyor? Şimdi burada da e, onun dörtlü kombinasyonu olacak. E, Neden? Burada on tane e, aslında on taneden dört tane bir seçiyor olacağız. Yani on tane pozisyondan dört tane bir seçiyor olacağız. on taneden dört tane pozisyon seçmek demek onun dörtlü kombinasyonu oluyor olacak. Şöyle düşünebilirsiniz. Mesela hiç olmayanlar onun sıfırlısı. on taneden sıfır. Bir tane olanlar herhangi birinden seçebilirsin. Onun birlisi gibi. İki tane olan onun ikilisi. İki tane. Ee, burada sıra önemli değil. Herhangi iki tane seçiyorsun. Ne yapıyorsun? İşte birinci seçtin, üçüncü seçtin değil. İki tane seçmen önemli gibi. Ee, şimdi dört tane seçme onun dörtlüsü, sonuç iki yüz on çıkıyor. on faktöriyel bölü altı faktöriyel dört, altı faktöriyeli de yazmamışız. Bu şekilde kısa. En fazla dört tane bir içeren. Şimdi en fazla dört tane bir içeren dediğimiz zaman yani e, bir hiç içermeyen var. Bir tane. Hepsi sıfır olan. Bir tane bir içeren var. on tane. İki tane bir içeren var. Onun ikilisi. Üç tane bir içeren var. Onun üçlüsü. Dört tane bir içeren var. Onun dörtlüsü. Bunları da yan yana hesaplayıp yazarsak topladığımızda üç yüz seksen altı tane oluyor olacak. Şimdi diğeri en az dört tane bir içeren. Şimdi en az dört tane bir içeren olduğunda dört bir içeren, beş bir içeren, altı bir içeren bu çok gidiyor. Bunun yerine ters taktik yapacağız. Bu da sıklıkla karşılaştığımız bir taktik. Ee, en e, az dört bir demek aslında tümünü hesaplayacağız. Kaç tane on uzunluğunda string var? Bunu biliyoruz. Daha önceki bölümde yapmıştık. iki üzeri on. bin yirmi dört tane. Şimdi bundan en az dört tane dediğine göre olmayanları çıkaracağız. Yani üç tane bir, iki tane bir, bir tane bir ve sıfır tane bir olan. Onlar da burada zaten. iki üzeri on, bin yirmi dörtten bir, on, kırk beş ve yüz yirmiyi çıkardığımız zaman sonuç sekiz yüz kırk sekiz çıkacak. D seçeneğinde de eşit miktarda sıfır ve bir olan diyor. Şimdi eşit miktarda sıfır ve bir. E kaç tane bir, sıfır ve bir zaten? on tane. O zaman eşit demek beş tane sıfır, beş tane bir olacak. Fark etmez. beş tane biri seçtiğimiz zaman zaten kalan beş tane de sıfırı seçmiş oluyoruz. Dolayısıyla onun beşlisi oluyor. iki yüz elli iki tane olmuş oluyor. Şimdi on üçe gelirsek diyor ki bir grupta n tane erkek var, n tane de kadın var. Kaç farklı şekilde bu kişileri ne yapabiliriz? Bir sıraya da sıralayabiliriz ki erkekler ve kadınlar ard arda olacak. Dolayısıyla bir erkek bir kadın, bir erkek bir kadın olacak gibi. Şimdi burada sıralama önemli. Dolayısıyla n tane erkeği kaç farklı şekilde sıralayabiliriz? N faktöriyel tane sıralayabiliriz. Kadını kaç farklı şekilde sıralayabiliriz? N faktöriyel tane sıralayabiliriz. Şimdi erkek kadın dediğimiz zaman aslında boşluklar var. Erkek kadın, erkek kadın gibi. O zaman aslında erkekler belirli yerlerde oturacaklar mecburen. Kadınlar da belirli yerlerde oturacaklar mecburen. O belirli yerlerde oturmalarından dolayı o yerlere erkekleri kaç farklı şekilde yerleştirebiliriz? N faktöriyel.
Kadınları o farklı yerlere M, ama bunları çarpacağız. Çünkü bütün olası erkek oturmalarıyla kadın oturmaları birbirini tekrarlıyor olacak. Son olarak bir de neye bakmamız lazım? İlk oturma yeri erkek de olabilir, ilk oturma yeri kadın da olabilir. Dolayısıyla burada da iki ile çarpıyoruz. Şimdi bunun e, örnek vermek açısından diyelim n'e iki diyelim. Örnek e, örneği görelim. İlkini kadın oturduğu zaman e, kadın bir, kadın iki, erkek bir, erkek iki, kadın bir, kadın iki, erkek iki, erkek bir. Kadın iki, kadın bir, erkek iki, erkek bir, kadın iki, kadın bir, erkek bir, erkek iki. Bakın, erkekler iki farklı, kadınlar da iki farklı olmak üzere dört farklı şekilde oturuyorlar. Ama bu sadece kadının başta olduğu. Bir de erkeğin başta olduğu var. Onlar da tam olarak aynı miktarda dört tane. dört artı dört sonuç ne olacak? sekiz olacak.
Evet, bir sonraki soruyla devam ediyoruz. on dördüncü soru. Diyor ki ee, yüzden küçük iki sayı kaç farklı şekilde seçilebilir? Burada sıranın önemli olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla yüzden küçük, e, pardon yüzden küçük değilmiş. E, ha o zaman tabii yüz dahil olursa yüzün ikilisi olacak. yüz hariç olursa e, pozitif oldukları için doksan dokuzun ikilisi olacak. Artık hangisini istiyorsanız. on beşte e, alfabeden, İngilizce alfabeden kaç farklı şekilde beş harf seçilebilir? beş harf seçileceği için e, gene burada sıra önemli değil. Yani kaç farklı kelime oluşturulur de, deseydi o zaman ne olacaktı? E, sıra önemli olacaktı. Ama burada sıra önemli değil. Dolayısıyla yirmi altı harften beş harf seçme durumumuz yirmi altının beşlisi olacak. on sekize gelirsek on sekizde bir para atılıyor sekiz kere. Her seferinde ya head e, ya da tail geliyor. Yani iki farklı durum var. Toplam kaç farklı durum olabilir? Tamamen. Şimdi birinci e, para iki farklı şekilde geliyor. İkinci para iki farklı. Üçüncü para iki farklı. Dolayısıyla toplam sekiz e, durumdan iki üzeri sekiz farklı durum olabilir. Bu iki üzeri sekiz durumdan kaç tanesi tam olarak üç tane head olur diyor. E, üç tane head olur demek sekiz taneden üç head seçeceğiz. sekizin üçlüsü olacak. En e, az üç tane head e, kaç tane vardır diyor. Bu soru daha önceki on birinci sorumuza benziyor. Ne yapacağız? En az e, üç head demek üç head, dört head, beş head, altı. Tabii bunları saymak zor. O yüzden ters yapacağız. Tüm sayıyı biliyorduk zaten. A'da bulmuştuk iki üzeri sekiz. sıfır head olanlar sekizin sıfırlısı. bir head olanlar sekizin birlisi. iki head olanlar sekizin ikilisi. Dolayısıyla iki üzeri sekiz eksi sekizin sıfırlısı, sekizin birlisi, sekizin ikilisi sonucu veriyor olacak. on sekizin dördü D'sinde de eşit miktarda head ve tail e, sorusunu soruyor. Toplam sekiz tane olduğuna göre sekiz taneden dördü head, dördü tail olacak eşit olduğu için. Bu da sekiz taneden dört head seçme durumu sekizin dörtlüsü olmuş oluyor. Evet, yirmi bir ile devam ediyoruz. yirmi birde diyor ki A, B, C, D, E, F, G'nin permütasyonlarından kaçında B, C, D stringi vardır? Şimdi bu sorularda bir stringi fixliyoruz. Yani B, C, D fixleniyor ve bunu da bir tek bir karakter gibi alıyor. Çünkü o hareket edebilir, istediği yere gidebilir. Dolayısıyla B, C, D tek bir karakter olduğunda geriye dört karakter kalıyor. Bir de B, C, D var beş. Dolayısıyla beş farklı karakter kaç farklı şekilde sıralanabilir? Bu da beş faktöriyel olmuş oluyor. B'de ne soruyor? Diyor ki C F G A stringini içerenler. Gene aynı mantık. Bu sefer C F G A'yı tek string yapacağız. E, C F G A tek string ise geriye kalıyor üç karakter. Bir de bu dört karakter yer değiştirecek. Bu da dört faktöriyel olur.
C'de de diyor ki B A ve G F'yi içerecek. Şimdi B A da var, G F de var. O zaman bunlar da ayrı e, stringler olarak yer alacak. Onları da tek karaktere indiriyoruz. B A ve G F dışında da üç farklı karakter var. E, B A ve G F'yi de ayrı karakter oldu. Oldu beş karakter. beş faktöriyel farklı şekilde sıralanabilir. D'ye geldiğimiz zaman A B C ve D E e, stringlerini içerir diyor. Şimdi gene A B C tek karakter, D E tek karakter. Oldu beş karakter. Geriye kaldı iki karakter. iki karakter artı bunlar da birer karakter sayısı dört faktöriyel farklı string elde edebiliyoruz. E'ye geldiğimiz zaman A B C ve C D E stringlerini içeren nedir diyor. Şimdi A B C ve C, C D E, şimdi A B C olacak yan yana. E C D E de yan yana olacak. E şimdi A B C'nin yanına C D, e, C D E'nin olması için mecburen A B C D E'yi tek başına olmalı. Çünkü ancak A B C D E varsa e, tek başına e, ancak o zaman A B C ve C D E yan yana olur. Da A B C D tek harf olacak bu sefer. Geriye kaldı iki harf, toplam üç faktöriyel farklı durum olabilir. Diğerine de C B A ve B E D birlikte geçecek. Ama C B A burada da sıfır çıkıyor sonuç. Çünkü C B A yan yana geçtiğinde B'nin yanında A olacak mecburen. Ama aynı zamanda E'nin de olmasını istiyoruz. O mümkün değil. Dolayısıyla e, buradan e, durum sıfır çıkıyor olacak. Şimdi yirmi üçle devam edersek yirmi üçüncü soruda diyor ki yirmi üçüncü soruda ne diyor bakalım. yirmi üçüncü soruda diyor ki sekiz erkek ve beş kadın bir satırda nasıl durabilir ki? Hiçbir erkek ve e, pardon hiçbir e, iki kadın yan yana duramaz. Şimdi burada e, önce yapmamız gereken şey e, iki kadın yan yana duramaz. Önce erkekleri yerleştireceğiz. Çünkü kadınlar yan yana duramayacağı için kadınların yerleşeceği yerleri belirlememiz lazım. Dolayısıyla sekiz tane erkeği yerleştireceğiz. sekiz tane erkeği bunların farklı, bunlar bir row'da durdukları için sıralama önemli. Toplam sekiz faktöriyel şekilde erkekler sıralanabilir. Şimdi kadınları nereye yerleştireceğiz? Kadınları da istediğimiz yere yerleştirebiliriz. Ama yan yana koyamayacağız. O zaman aslında erkeklerin arasındaki boşluklara bakacağız. Erkeklerin arasında kaç boşluk var? Önemli olan bir noktada başa ve sona da koyabileceğimiz. Dolayısıyla toplam dokuz tane boşluk var. Yani buraya da koyabiliriz. Buraya da, buraya da, buraya da toplam dokuz farklı boşluk var. O zaman dokuz boşluktan beşini seçeceğiz ve kadınları oraya koyacağız. Neden? Çünkü iki kadını yan yana koyma şansımız yok zaten. Dolayısıyla o dokuz boşluğundan beşine koyduğumuz zaman kadınlar da ayrı ayrı kalmış olacak. Bu da dokuzun beşlisi şekilde e, olacak.
Evet, burada tabii şeyi de unuttukmuşuz. Pardon, özür diliyorum. Bir de e, dokuzun beşlisi olacak ama o şekilde oturttuğumuzda da e, evet, bunları da kendi aralarında e, da yerleştirmemiz gerekecek mi? Gerekecek. Evet, yerleştirmemiz gerekecek. Dolayısıyla evet, mesela ikisini yerleştirdiğimiz zaman birini buraya, birini buraya, birini buraya, birini buraya, birini buraya yerleştirebiliriz. Ama o kadınları da yer değiştirebileceğiz. Dolayısıyla burada bir de beş faktöriyel var. Üzgünüm, onu da eklememiz gerekiyor. Evet. Şimdi yirmi dördüncü soruda da e, diyoruz ki aynı soru aslında on kadın ve altı erkek var. Dolayısıyla bu on kadın ve altı erkeği bu sefer iki erkek yan yana oturmayacak şekilde e, oturtmaya çalışıyoruz. on kadın toplam on faktöriyel şekilde sıralanabilir. Gene kadınları önce yerleştiriyoruz. Sonra erkekleri aralara yerleştireceğiz. Bu sefer erkekler on bir tane boşluğa yerleşebilir. Bu on bir boşluktan altısına oturacak. Bu da on birin altılısı olur. Bir de tabii ki bu erkekleri de altı faktöriyel şekilde ne yapabiliriz? Yerleştirebiliriz. E, o boşluklara belirledikten sonra. Evet, bugünlük bu kadar. Birinci kısmı bitirmiş olduk permütasyon ve kombinasyon soru çözümlerinde.